Raporu. Oradan da gelen ilk bilgiler bu raporda izah edilmek istenen, yapılmak istenen bir çimento tesisini işaret ediyor. Tabii ki saygı duyduk ve arkadaşlarla yaptığımız ilk toplantılardan sonra daha fazla bilgilenmeyi, daha fazla bilgi almayı önümüze koyduk. Tabii kime gidersiniz? Belediyemize gittik. Bu konuyla ilgili görüşü olabilecek bütün kurumlara çağrılar yaptık. Ve çok da fazla bilgi bulamadık açıkçası. Ancak bir süre sonra baktık ki yerel basına şirket tarafından burada yapılmak istenen tesisle ilgili bazı bilgilerin aktarıldığını gördük. Fakat aktarılan bilgilerle bizim raporda okuduğumuz bilgilerin çok fazla örtüşmediğini, uyuşmadığını gördük.